Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Papers, Please'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hikaye modunda oynuyorduk. Bakalım kaçıncı günde kalmışız? 14. gün. Tamam. 75 kredi, 4 aile üyesi, 2 jeton, daire C8. Suçluların güvenli bölgesi. Devam et. Evet. Ne diyor? Suçların güvenli bölgesi. Antegriyalı muhbir Republia'da sığınmayı reddetti. Olaylara baksın. Bakalım. Aralık 6, 1982. Evet, ne diyor? Sayın Memur, Adalet Bakanlığı bizden destek istiyor. Bugünden itibaren günlük bültenlerde uluslararası düzeyde en çok aranan 3 suçludan oluşan bir listeye yer verecek. Yer alacak pardon. Yolcuların yüzlerini kontrol edin ve uyuşma durumu derhal gözaltına alın. Suçlular geldi. Suçlular geldi. Ay şunu da geçirecektik, dur. Bu muydu? Sanırım buydu. Bunu geçireceğiz. Bu neydi? Mühendis. Tamam, mühendislere bunu veriyorduk. Dur, başka var mı? Ya şu çirkin şeyi de bana verdi. Ben sinir oldum şerefsize ya. Şöyle bir koyayım bir saniye. Hazırlık biraz uzun sürüyor. Kusura bakmayın. Defterimizi de açalım. Evet. Başlayalım. Neydi? Boşluk tuşu. Okey. Aha, dakika bir gol bir. Seyahatinizin amacı nedir? Başka ülke transit geçiş yapıyorsun. Ne kadar süre kalacaksınız? Süre 2 gün. Abla peki bu? Bunu ne yapacağız? Tavrını beğenmedim. Buna ben gene retime basayım ve gözaltı. Dakika bir gol bir suçlu yakaladık ayol. Suçlu mı? Neden bahsediyorsun? Aha, tamam hadi ablacığım hadi. Hadi ablacığım hadi oyalanmayalım. İsmine de bakmadık ama. Teyzem, oy tombiş teyzem, hoş geldin. Seyahat, ne istiyorsun? Seyahat, sadece gezeceksin. Ne kadar süre kalacaksın? 3 ay. Tamam teyzem. Alina, tamam. Mikail değil. Şimdi başlayalım. Uyuşuyor. Tarih. Aha ablacığım. Ablacığım yapma. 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 Tombişsin dedik. İyisin, hoşsun dedik. Yani. Olmadı. Olmadı. Şu Mikail'i geçireceğiz. Merhaba ablam, hoş geldin. Hoş geldin. Geliş amacınız transit geçiş. Ne kadar süre? Planın 2 hafta. Tamam, tamam. Aranan suçlu şu değilsin değil mi?
Değilsin. Tamam, güzel. Emin olayım dedim. İsmin? Tamam. Ezik de değilsin. Ya ezik derken ezik ajanı değilsin. Tamam, güzel. Tamam. Tamam, hemen şunları kontrol edelim. Şimdi ne kadar kalacaktın ablacığım? Göremedim. 2 hafta. Tamam. Bunda bir sıkıntı görmüyorum. 77. 77'sin ya. Tamam. Belgelerini kontrol edelim. Neye bakacaktık? Giriş izni. Hemen şöyle yapalım. Bu da uyuyor. Sen Birleşik Federasyon'dansın. Harita. Great Rapid. Değil mi? Evet. Yani ben bir sıkıntı göremedim. Ama geç bakayım. Umarım bir hata yapmayız. Go. Go. Mikhail. Merhaba ablacığım. Suçlu değilsin. Seyahat mühendis. Şunu al. Burada işin var. Yarım yıl. Bu da ne? Bak bakayım neymiş. Eleman mı arıyorlar? Evet ablacığım. Suçlu değilsin. Ama bunlar çok sıkıntı oldu. Düz saç. Şunu hemen kontrol edeyim. Bunu kaldıracağım. Buna bakalım. Bir dakika. Hı. Mikail'di değil mi? Tamam. Hemen şöyle. Evet. Uyuşuyorsun. Bu uyuşuyor. Bu uyuşuyor. Tamam. Glorian. Dur hemen harita. Ne bu? Antegria. Antegria Glorian. Bu doğru. Bir de belgelerini kontrol edeceğim. Ay yanlış yaptım. Heyecanlandım ayol. Uyuşuyor. Bir de belgeler giriş izni. O da uyuşuyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Artık defolun gidin. Teşekkürler. Teşekkürler. İyi günler. Sıradaki. İyiyiz ya. Teyzem suçlu musun? Değilsin. Seyahat, göç. Bu kilolu diyor ama. Göç. Göç dediğine göre 73, 78 doğrudur diye düşünüyorum. Abla sen bir saniye. Şeyin nerede pasaportun? Ablacığım pasaportun? Pasaportunu aldılar. Şimdi ben burada pasaportunu aldıysa ben bu kadını nasıl yapacağım? Yani ben buna red basacağım. Yani ceza yersem de yapacak bir şeyim yok olmak zorunda diye biliyorum çünkü.
Şimdi ceza yiyeceksek de yiyelim. Yemedik. Doğruyu yaptık. Okey. Ablacığım merhaba. Suçlusunuz. Gördüm sizi. Sizi gördüm. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Sorgula. Senin ismine bakayım mı ben? İlginç bir yüzünden söyleyecek bir şeyin yok. Tamam. Ben sana gene bir ret basayım da ben işimi bir garantiye alayım da. Gözaltı. Neler oluyor? Göreceksin şimdi neler olduğunu. Ne oluyor bugün, ne problemli bir gün. İki tane suçlu yakaladık. <laughs> Harikayız ya. Harikayız ya. Sen kimsin? Mikail sen misin? Değilsin. Siktir, hata yaptım. <laughs> Evet, ben ikisine de red basayım da. Tamam, gözaltı. Hadi. <laughs> Güzel ağla, dışarı çık. Evet. <laughs> Siktir, hata yaptım. <laughs> Çok pardon. Evet. Mikail sen misin? Emin olalım. Saratov. Mikail. Tamam, sen değilsin. 14 gün. Ne? Transit 14 gün. Tamam dayı. Suçlu değilsin değil mi? Değilsin. Önce şunu bir kontrol edelim. 67, 170 kel. Evet. Şunu hemen seriden bir kontrol edip şunu kaldıracağım. Tamam. Gel dayıcım. Karıştırdık. Bir saniye. Şunla şu. Şunla da şu. Şu. Böyle uyuşuyor. Tamam. Şuna hemen giriş izni. Sıkıntı yok. Harita. Nerelisin sen dayıcım? Obristan. Obristan. Merge Rose. Merge Rose. İyi tamam. Hoş geldin. Yani ne diyeyim? Sebep bulamadım sana red basmak için. Sıradaki. Hızlı olun lütfen. Para ihtiyacım var arkadaşlar. Merhaba merhaba. İsminiz? Önce ismini... Transit. Tamam. 2 gün. Tamam. Peki buna ne yapacağız? Ne diyeceğini bilemiyorsun, o sensin. İyi bir al bakalım. Kayıtlarda farklı rumuz yok. Sanırım farklı insansın değil mi sen? Evet, farklı insansın. Ben şunu ready basayım da. Sen neden bahsediyorsun? Al. Şimdi anlayacaksın neden bahsettiğimi. Bu da ne şimdi? Hı hı. Çık dışarı. Çık. Kaybol. Kaybol, gözüm görmesin seni. Merhaba. Merhaba. Siz Mikail değilsiniz. Tamam. Arstotzkalısın. Hemen adını kontrol edelim.
Belgenin tarihini de kontrol edelim. Tamam. Doğum tarihinizi de bir kontrol edeyim. Tamam. Harita, arstotzka, Orvek, Vonor. Tamam, doğru. Ay. Şunu al. Bir de şunu al. Kaybol. Kaybol, gözün görmesin. Ay, suçluya bakmadım ama al işte. Hatalı boy mu? Boyu yazıyor muydu o kağıtta? Görmedim. Yani görmedim. Kusura bakmayın. Turistik. Süre bir ay. Bu ne demek? Doğrudur herhalde. 1.69. Dayı biraz boyun uzun gibi ama. Uyuşuyor dedi. Tamam. Yani artık geçti de şöyle bir şey yapayım. Hemen en serisinden bakalım. Ya tamam ya, uğraşmayacağım. Zaten bitti gün. Hadi. Hadi geç. Geç, bendensin bugün. Bendensin bugün. Yarın 6'da gelin. Hadi bye. Oğlum hasta ve ilaca ihtiyacı var. Ben oğlumdan bıktım zaten. 7. sınıf bir daire taşınabilirsin. Hayır, taşınmayacağım. İstemiyorum. Kural kitabı onu da istemiyorum. Kira, yemek. Açsınız. Yemek mecbur vereceğim. İlaç ve ısınma vermem. Isınma vermem. Kusura bakmayacaksınız. Devam. Ne diyor? Omurga cerrahisinde büyük başarı. Yalnız Arstotzkalılar uzman... Neyse. Hadi. İşe gidelim. Aralık 7 1982. Bakalım bugün neler olacak? Aa, yeni suçlularımız. Merhaba, hoş geldiniz. İnşallah yakın zamanda kafanıza sıkarım. Şunu da şuradan kaldır. Hemen hazırlığımızı yapalım. Şöyle Mikail'i geçirecektik. Tamam. Her şeyimiz hazır mı? Kitabımızı da aç. Gelin bakayım. Bugün sizi ne kadar tutuklayacağız bir görelim. Merhaba teyzeciğim. Evraklar lütfen. Suçlu musun teyzem? Şu, sen değilsin değil mi? Değilsin. Tamam. Teyzem, bir şey diyeceğim. Bunda bu uymuyor. Buradaki fotoğraf eski. Ben doktora bakayım sana. Stefan Vagar Vagar falan filan.
Veri uyuşuyor. İyi, tamam. Peki. Arstotzka Paradizna. Paradizna doğrusun. Tarihine bakalım. Tarih uyuyor. Bu doğum tarihi değil mi? Tamam. 53 kilosun. 1.70'sin. Doğrusun. O zaman ben sana onayı bas. Sen suçlu değilsin değil mi? İnşallah değilsin. Kaybol teyzeciğim. Kaybol teyzem. Hızlı. Hızlı. Hayır, ceza yemedik. Merhaba dayım. Arstotzka'yı öl... Aha, bomba bıraktı. Bomba bıraktı. Dayı bomba var, bomba. Dayı bomba var. Neler oluyor? Oha. Bu amatörlük de ne? Burayı tahliye etmeli miyiz? Bu ufacık şey için mi? Elbette hayır. Sen imha edersin, kapağı aç. Açtım. Gerizekalı alçak terörist. Ekran bile eklememiş. Şimdi ne yapacağım? Bu gördüğün en basit bomba, aptalın biri yapmış. Kabloları sırayla kes. Tamam. 1, 2, 3, 4. İşte oldu. İşe devam edelim. Saçmalık, para kazanmam lazım. Bombayı bana ver. Al. Parçası sana da payını veririm. Ya sen de gerçekten ruh hastasısın. Bir boka yaramaz. Kesin bir ederi yoktu. <laughs> Sıradaki yolcu uçağı. Sen hastasın ya. İyi, bugün de patlamadık. Her gün patlıyoruz mübarek şu sınırda. <laughs> Gel teyzem. Seyahat amacın transit geçiş. 2 hafta. Tamam. Kısa saç 60, 1.70. Şunu hemen kontrol edeyim. Tamam. 2 hafta dedin, transit dedin. Sen Mikail değilsin. Devam. Uyuşuyor. Ve soyadın farklı teyze. Adını değiştirdin. İnanmak zorundayız maalesef. Peki. Aa, vallahi doğru, karı ismini değiştirmiş ya. Parmağını kontrol edeyim. Vay anasını be. Tamam. Buna bakmamıştık. Tamam, bir de belgene bakalım. Giriş izni. Hoş, iyi, hoş geldin o zaman teyzem. Ne diyeyim? Ah, Yurko City. Koleçya Yurko City. Dur. Koleçya Yurko City. Tamam, doğruymuş. Boşuna heyecan yapmışız. Sen suçlu musun? Değilsin. Karıyı da bir geçirmedim ha. Hadi. Hadi canım. Hadi şunu da al. Kaybol. Ya Allah Allah. Ha. Ölüm ölüm dedi, bomba bıraktı manyağa bak. Teyzem sen suçlu musun? Değilsin. Mühendissin. Al şunu da bitsin işim. Planın 30 gün. Bu ne? Dur, ne yapacağım dedin ki? İşin var 30 gün. Tamam. Hemen şuna bakayım mı? Gözlük 1.74 doğrudur. 73.
Veri ışığı. Tamam. Bir ay mı dedi? 30 gün. Hemen en hızlısından bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde. Şurada. Tamam. Kadınsın, Obristanlısın. Obristan Skal doğru. Bir de belgene bakacağım teyzem. Bir saniye bekle, elim ayağıma dolaştı gene. Gerçekten şu belgelerin çoklaşması beni çok yoruyor. Hadi. Kaybol. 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 Ne belgen varmış be. Tansiyonum düştü hadi. Sıradaki suçlu gelsin ya. Merhaba koca kafalı. Sadece geçiyorsun. Ne kadar süre kalacaksın? 2 gün. Doğru mu bu? Şu 45 kilo 1.49'sun teyzem. Bu boy. Ne bu boy? 1.49 yazıyor. 1.80'sin neredeyse. Ne desem bilemiyorsun. Niye parmak izi istedim ki ben şimdi bundan? Evet. Aha, yakaladım seni. Gözaltı. Neler oluyor? Işığı göreceksin. Şimdi ışığa yürüyeceksin. Devam. Mikail. Ezik, sen niye geldin? Belgeleri sana vereyim. İyi o. Hepsini. Tamam. Bu ne? İki ajan da içeri alınmadı. Ya ben görmedim ki Mikail'i. Yardım olmadan başaramayız. Arstotzka'ya kurulduğunda tarikatın desteği çoktu. Bu zulüm bittiğinde biz de gideceğiz. Tamam ama ben görmedim ki. Mikail'i takip ettim. Kaçırdım mı? Kaçırdım herhalde. Yapacak bir şey yok Ezik. Yani yapacak bir şey yok. Merhaba teyzem. Seyahat amacın transit geçiş. Kaç? Ne kadar? 2 gün. Küt saç 58'e 1.78 doğrusun. Bir üzgünsün. Seni kim üzdü? Hı? Söyle döveyim. Neye bakacaktım bir de şuna. Uyuşuyor. Tamam, belgeler giriş izni. Bir de Koleçya Vedor. Koleçyo'da Vedor var mıydı ya? Bilemedim. Varmış. İyi teyzem, hoş geldin. Kaybol. Al belgelerini de git.
Şu adam da bize hala para vermedi. Ne o kadar adam tutukladım. Suçlu değilsin. Göç ediyorsun. Yani sürekli buradasın. Tamam. 58 kilosun. 1.67'sin. Şuna bakayım. Tamam. Alma. Neyi almasın? <laughs> İğrenç espriler. Şuna bak. Bir de şuna bak. Tamam, resmi burada yok. Şuradan belgeler giriş izni. Ne bu? Antegria Glorian. Antegria Glorian. Teyzem hoş geldin o zaman. Ablam diyeyim şimdi, ayıp oldu. Teyze dedik sana da ama gencecik bayansın. Hadi, hadi canım. Hadi canım. Kız. Hadi ver. Tipe bak. Transit geçiş. Ne kadar sürer? 2 gün. Tamam. Kısa saç. Bu saç kısa mı? Kısaymış. At. Aha. Rastgele aramaya tabi tutuldunuz. Bir dön bakayım arkana. Ha, bombacı. Patlatacak mı bizi? Ha? Dön bakayım. Vücudunu ver. Ver bana vücudunu. Dön arkanı. Hiçbir şey yok. Koca kafalısın ondandır. Tamam. Yani bomba bomba buluruz sandım ama. Bir şey çıkmadı gençler. Tamam, sen yanlış olsan da sıkıntı olmaz, ceza yemeyiz. Sorun çıkarma, devam et. Demek ki kilo almış. Evet, kabin geliştirmesi. Geliştirmeyeceğim abicim kabin. Sadece üşümüşsünüz. O zaman yemek yok. Yat. Bakanlıklar memur bulamıyor. Kalifiye güvenlik görevlileri ve askerlerin ufak detaylarla hala güven. Şekilde bir gün daha oynayalım. Aralık 8. Beni bekliyor. Para mı vereceksin? Para ver. Bana para ver. Bu ne bu? Aa, silah. Adalet Bakanlığı'na göre koydu. Artık izinsiz giriş faaliyeti kontrol etmekten siz sorumlusunuz. Aa, güzel, vurabileceğiz. Dıkşın. İzinsiz girenlere vurduğunuzda prim alacaksınız. Aa, ateş edip ancak hedefinizi sıkıldığında priminiz daha düşük. Aa, silah portakali. Diğer kağıtta. Ben bunu alınca buraya yaklaştırınca şey mi açılacak? İyi, tamam. Bunlar da suçlularımız ya. Şu çirkin şeyi atamıyor muyum çöpe ya? Para ver. En az 20 bekliyorum senden. Ne 6 kişi daha çok.
Prim almaya devam ediyoruz. Yani gözaltına devam. Artık burada olmayacağım. Bunun yerine parayı evine vereceğim. Her gece. Her gece. Ansızın. 20 bekliyorum. Adam 15 verdi ya. Ya sen şerefsizsin ya. Kullanılıyoruz ayol. Teyzem merhaba. Sen suçlu musun? Çalışma. Ne kadar süre? 2 hafta. Bakayım. Bir dakika, sen çalışma dedin. Burada transit yazıyor. Evet pardon, sadece geçiyorum. Ben sana bir geçireceğim şimdi. Aptal seni. Düzgün söylesene. Buradaydım şey. Kısa dalgalı saç. Emin olalım. Tamam. 1.60'sın. Benim gibi cücesin. Hayatına devam ediyorsun. Tamam. Hı hı. Tarih geçmiş teyzem. Yazım hatası. Tamam. Süresi geçmiş. Şeyine geçiş yapamazsın. Üzgünüm. Üzgünüm, üzgünüm. Suçlu musun? Değilsin. Seyahat amacın ne dayı? Arkadaşlarını ziyarete geldin. Ne kadar süre kalacaksın? Turistik 14. 2 hafta tamam. Pala bıyık mı? Bu bıyıklı mı? Nasıl emin olabilirsin? Soyun. <laughs> Ay inanılmaz ya. Verdin mi sen kağıdı? Ay vermemişim ki adama ya. Adamın şeyi geldi. Karşılığı gelmedi. Aynı mı? Aha yakaladım seni. Bu konuda bilgin yok. Benim de bu konu hakkında bilgim yok. Bu da ne şimdi? Görürsün dayı. Geçiş yaptıracaklar sana. Ama diğer taraftan geçeceksin. Sen görmeyeceksin. Gel canım. Ay Dodik teyzeye bak sen. Dodik teyze. Sağlık sebepleri. Lütfen. İhtiyacım olan ameliyat Koleçya'da yapılmıyor. Zaten oradaki doktorlara güvenmiyorum. Yetenekli doktorların hepsi burada. Ya ben sana kıyamam ama ya. Al al tamam hadi. Bunu asla unutmayacağım. Zengin olduk gençler. Yapacak bir şey yok. Sağlık söz konusuysa eğer beni kandırmadıysa kıyamam yani. Sen mimar mısın? Çalışmaya geldin. Tamam. Ne kadar süre kalacaksın? 60 gün. 2 ay. Tamam. Şimdi bıyık var. At 83, 1.79. Tamam. Dur. Şuna bir bakalım. Tamam. Şimdi hemen serisinden devam edelim. Şöyle hızlı. Hızlı. Olabildiğince hızlı olacağım. Olabildiğince hızlı olacağım. Veri uyuşuyor. Veri uyuşuyor. Tamam. Şimdilik bu okey. Buraya gel.
Onun bir tek belgesine bakacağım. Şeyine, ananas belgeler, giriş izni. Bu tamam. Belgeler, çalışma vizesi. Tamam. Hoş geldiniz. Sen suçlu değilsin değil mi? Sen değilsin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kağıt kalabalığı ne ya? Evet. Merhaba. Şu alttakiyle bir akrabalığım var mı? Döndüm. Kaç mühendisle karşılaştım? 4 kişi aradı. İnşaat mühendisi işe yaramazlar. Makinecinin sana ihtiyacı sana söylemiş. Hayır. Öyle bir şey demedin. Geri zekalı. Yardım için teşekkürler. Bir şey daha aldım. Kaç para verdi? Oo, 20. Ben seni geçirdim ki. Ben seni geçirdim. O 20 lira var ya. O 20 lira. O 20 lira iyi bir şey daha aldık. Ben seni geçirdim. O 5 kredi cezasını bile yerdim yani. Onu göze aldım. Selam. Ya ben bugün suçlu yakalamak istiyorum. Arstotzka'ya göç ediyorsun. Süresiz tamam. Şuna bakalım. Gözlük 68'e 80. Daha bir uzun gibi ama. Yok, üşüyor acaba. Tamam. Nasıl? Neyse. Neye bakacaktım? Ha. Tamam, resimdeki de sensin. Kadınsın. Harita. Buna bakmıyordum. Son 2-3 kişi de. Republia Bostan. Doğru. Bir de belgeler, giriş izni. Tamam, hoş geldiniz. Efendim. Hoş geldiniz. Bugün zengin olduk ayol. Suçlu yakalamak istiyorum. Suçlu olur musun? Merhaba dayı. Çalışma. Burada işin var. 4 hafta. Bakayım. Tamam. Kelleş. Aha. Vurdum seni. Iskalamasaydım ilkini çok iyi olabilirdi. Olsun. Terör saldırısından dolayı mesai erken bitti. Oğlum hastayla bıktım oğlumdan. Gerçekten bıktım. Yani bir insan evladından ancak bu kadar bıkabilir. Kural kitabı. Tamam. Onu istemiyorum. Şimdi rüşvet. Oo, birikim. Oo, bugün çok güzel para kazandık. Ya da rüşvet hani o adamın verdiğiyle birlikte falan olabilir. Nişancı bonusu çok güzel. Açsın yemek veriyorum ama ısınma vermem. Çok güzel paramız var. Paramız çok güzel. Çıksa ya.
Böyle o zaman ben yat diyorum ve günü bitiriyorum. Ardından videoyu da bitiriyorum. Önce şunu bir okuyalım. Grace'in olayı güvenlik risklerini açığa çıkar. Daha fazla açığa yol açacağı öngörülüyor. Antigriyalı muhbir Birleşik Federasyon tarafından reddedildi. Oo. Burada bitirelim. Aa, yeşil asker geldi. Biliyorum bunun hikayesini. Tamam. Güzel oldu. Güzel bölümdü. Ben yine eğlendim. Bol paralı bir bölümdü. Çok mutluyum. Zenginiz artık. Yani bir tık daha zenginiz en azından. Ezik için de şunu diyeceğim. Son adamı geçirmek istedim. Yalan değil. Ama adamı kaçırdım. Yani farkında olmadan muhtemelen red verdim adama. Bilmiyorum. Belki de o gözaltına aldıklarımdan bir tanesi olabilir. Farkında değilim. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ezik gene bize iş getirecektir diye düşünüyorum. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bölümde dediğim gibi. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.